Burası çalışıyor. Efendim? Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri, değerli misafirler, çok kıymetli Ahmet Vefik Paşa Cihanspor aileleri, sizleri saygı ve sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Ahmet Vefik Paşa Cihanspor ailesi buluşuyor ve sezon değerlendirmesi toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada ana amaç olan siz ailelerinizle beraber olup birlik ve beraberliğinizi pekiştirmek. Biz sizlere teşekkür ediyoruz. En kıymetlilerinizi bize teslim ettiniz. Sizin kıymetlileriniz bizim başımızın tacıdır. Hiç, hiç kuşkusunuz olmasın. Onları her şartta, her anlamda hem sportif hem de ahlaki ölçülerde yetiştireceğimize hiç kuşkunuz olmasın. Görüyorsunuz burada çok kıymetli bir teknik ekibimiz var. Ben sizlerden acizane rica ediyorum. Onları bir alkışlar mıyız? Bizim ana temel felsefemiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim sözünü kendimize bir düstur olarak çalışmalarımızı yapıyoruz. Ben teknik konuşmayacağım. Konuyla alakalı görüşlerimi teknik ekibimiz yapacak. Biliyorsunuz bütün yaş gruplarının liglere katılım sağladık. Bana göre iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu başarılı bir şekilde geçirdik. Bu manada şampiyon olan bir üç lige çıkan U on beş on altı takımlarımızı ve mücadele eden bütün yaş gruplarımızı tebrik ediyorum. Tabii ki teknik ekibimize de burada bir daha kocaman bir alkış istiyorum. Kendilerini kutluyor, gelecek sezonlarda başarılarının devamını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken katılmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Bizim de bir sloganımız olsun. Ne mutlu Ahmet Vefik Paşa Cihansporlu diyene.